Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Renegade Racing serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen şuradan kutumuzu açalım. Ücretsiz kutumuzu ve arkadaşlar videoyu beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Para, turbo, para turbosu geldi ve arkadaşlar Ramazan geldi arkadaşlar. Yani e, Ramazan'ın ilk günü ben açacağım. Yani bu videoyu ben pazartesi akşamı çekeceğim. Ama siz salı günü izleyeceksiniz. Yani ya siz bu videoyu izliyor, izlerken arkadaşlar ben oruç tutuyor olacağım. Ben de oruç tutacağım ve eğer siz de oruç tutacaksanız yorumda yazabilirsiniz. Arkadaşlar bu, bu e, bölümde bu arabayı fullleyeceğiz ve diğer bölümde arkadaşlar e, rastgele istediğim böyle sevdiğim arabalarla oynayıp diğer bölüm final olacak arkadaşlar bu serimizin. Arkadaşlar bu arada e, şey günü, aa güzel dış görünüm geldi, hemen onu kuşunalım. E, şey ne diyordum? Diyeceğim ha, cuma günü arkadaşlar, e, cuma günü diyorum pardon. Cuma günü değil arkadaşlar, pazartesi günü, yani dün arkadaşlar iki tane video attım. Bir tanesi Renegade yok Stick War Legacy'nin challenge videosu. Diğeri de Brawl Stars'ın güncelleme videosu. Yani güncelleme geldiği günde çektim. Bence güzel oldu. Onda Gale çıkardık arkadaşlar. Ya Piper da çıkardıydım aslında ben. Ee, onu ben video yapacaktım. Yani video çektiydim aslında. Ama maalesef arkadaşlar bir videoda bir sıkıntı oldu. Hocam öyle bir taktik yapıp geçerim bir anda diyeceğim de. Ha yok, beni geçememiş hiç kimse herhalde. Aynen şu an birinciyim. Bu arada arkadaşlar e, yorumlarda bazı kişiler diyor işte Brawl Stars'ta kulübüm var mı? Arkadaşlar şu an için Brawl Stars'ta kulübüm yok ve yani şu an için Brawl Stars'ta kulüp açmak ve herhangi bir herhangi bir kulüp e, kulübe katılmayı düşünmüyorum. Yani şu an için Brawl Stars arkadaşlar kendi başıma oynamayı planlıyorum. Ve bin abone de arkadaşlar bir tane arkadaşımız yoruma yazmış ki bin abone olunca yayın yapacak mısın diye. Arkadaşlar şu an için canlı yayın yapmayı düşünmüyorum. Daha böyle imkanım olduğunda, daha böyle e, şeyim olduğunda, güzel yerler, bir güzel yerler daha böyle, çünkü telefondan e, canlı yayın, ya canlı yayın açmak biraz zor. Tabi belli olmaz ama bu arada arkadaşlar evet bir önceki bölümde bitirememiştik veteran. Veteran ne demek bilmiyorum ama olsun. İşte öyle e, şu an için canlı yayın açmayı düşünmüyorum arkadaşlar, onu da söyleyeyim. on üç teker kaldırma yap diyor. Biz biraz yapmışız herhalde, on bir on iki tane falan kalmış. on tane falan.
Arkadaşlar bu ne? Ben bunu ilk kez görüyorum. Hocam bu ne? Arkadaşlar birazcık acemi oldum. Hatta bayağı... Hocam ne oluyor? Arkadaşlar ben hiçbir şey anlamadım. Abicim yer çekimine karşı o daha demin yarıştık biliyor musunuz? Ben onu ilk kez görüyorum. Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi? Biz Allah'tan Allah. Allah'tan son arabayız. Yani şu an kullandığımız araba Allah'tan son araba. Zaten arkadaşlar artık paraya gerek yok. Artık parayı sadece güçleri satın alırken kullanacağız. O mesela yukarı kaldırma gücünü arkadaşlar kullandıktan bir iki üç saniye boyunca kullanamıyoruz yeniden. Aa, orada gördünüz mü? Orada bizi yukarı atan şey vardı finişte. Büyükte o bizi yukarı atacaktı ve yukarıda büyükte iğneler falan olacaktı. Direkt ölecektik mi? Biz onu trolleyemedi bizi oyun ha. Ha bir de arkadaşlar ben e, şeyi söylemeyi unuttum. Stick War Legacy'nin arkadaşlar bir yüzde zombi modunda e, challenge şey zombi modunda rekor denemesi yapıp sadece Stick War Legacy'nin görevlerini çekecektim. Arkadaşlar ben bir videoda, videomda daha söylemiştim zaten. Arkadaş Stick War Legacy'de hatırlarsanız sadece save kostümünü yani vahşi kostümünü bütün askerlerimize giydirip challenge yapmıştık ve yirmi yedi gece dayanmıştık. Ee, onun vamp kostümlü halini yapacağım yapacağımı söylemiştim. Onu unuttum arkadaşlar. Onu da yapacağım. Vamp kostümünü sadece bütün askerlerimize vamp kostümü giydireceğim. Hatta bundan sonraki bölümde arkadaşlar şöyle bir şey yaparız. Bundan sonraki bölüm e, Renegade Raging'i bitiririz arkadaşlar ki nara bitti. Arkadaşlar artık şey gelmese de olur ya. Artık kutu açmamıza bile gerek yok. Zaten final vereceğiz. Arkadaşlar işte ee, söylemiştim. Bütün askerlerimize vamp kostümünü giydireceğiz arkadaşlar ve zombi modunda savaşacağız. Şöyle bir şey yaparız arkadaşlar. Bundan sonra Renegade Raging'in bir videosunu daha atarım arkadaşlar. Final videosunu. Renegade Raging bir aradan çıkar. Ondan sonra Ondan sonra arkadaşlar Brawl Stars videosu atarım bir tane. E, Renegade Raging'i final yaptıktan sonra o Piper'la oynayacağız bir de. Ondan sonra Vamp kostümü challenge'ımıza başlarız. Ondan sonra Vamp kostüm bittikten sonra rekor denemesi yaparız zombi modumuzda.
Ve ondan sonra da arkadaşlar Stick War Legacy serimizi e, Stick War Legacy'nin görevleri hariç bitiririz. Yani bu arada on taklayı çok rahat yaptık ki daha da yapmaya, yani daha da olsaymış on iki on üç takla olurmuş. Şöyle arkadaşlar yani Stick War Legacy haftalık görevleri hariç hiçbir Stick War Legacy videosu çekmeyiz. Güzel de. Bu arada arkadaşlar Ramazan'ı, Ramazan bayramımız mübarek olsun. E, oruç tutan herkesin Allah e, Rama, orucunu kabul etsin inşallah. Vay be arkadaşlar, on altı bölüm, bu on beşinci bölüm olacak. on altıncı bölümde final vereceğiz. Bu serimiz bitecek. Vay be. Çok güzel bir seriydi. Gerçekten çok güzel bir seriydi. Zaten baksanıza yani ilk bölüme gidin. Bir ilk bölüme gidin izlemeyenler için. İlk bölüme gidin. Kaç dakikada alıyorduk? Biraz bayağı uzun ya bayağı uzun sürmüyordu da. Şu, yani o zaman biraz daha uzun sürüyordu tabii. E şu an o zaman zorlanıyorduk. Şimdi hiç yani bizim karşımızda duramıyorlar yani o derece. Arkadaşlar umarım bu videoda full birinci oluruz. Full. Ay otobüs nasıl zıpla? Ya şu dev canavar kamyonları bu arada gıcık oluyorum. Neden gıcık olduğumu sorarsın çünkü nasıl oluyorsa geçiyor ya beni. Allah gücümüz de bitmiş. Ben de aşağı kaydırıyorum. Arkadaşlar şu dev canavar kamyonunu geçelim ya. Arkadaşlar o ışıkla ya. Bundan bir önceki e, araba arkadaşlar zaman makinesi, o da bayağı hızlı. O sıkıntı yapmıyor. O dev canavar kamyon sıkıntı yapıyor bize. Şaka gibi. Bu arada on turbomuzu gene yaptık. Çok güzel.
Tamam arkadaşlar bu, bu bir tane daha maç yapıp bitirelim. Çünkü ya bu videoyu çok böyle on iki on üç dakika yapmak istemiyorum. on da on on bir dakika falan olsun. Neden? Çünkü zaten bir önceki videoda videoda da e, bu arabayla oynamıştık full. Ya bu videoda da full bu arabayla oynayacağız. Çok boğmasın. Yani sizi çok sıkmasın. Diğer videoda zaten e, finalimizi vereceğiz. Allah'tan arkadaşlar o e, bizi iten güçleri tam ayarlamışlar. Yani ileri falan düşmüyoruz. İleri falan daha ileri atılıp uçurumdan düşmüyoruz. Boşluğa düşmüyoruz arkadaşlar. <clears throat> Bu map'i seviyorum. Yani bu oyundaki en sevdiğim map bu olabilir yani. Ama yani bu videoda gördüğünüz ya yeni bir şey bulduk yer çekimine karşı gerçekten. Onu da ben acemi olduğum için, yoksa ben yani sıkıntı olmaz. Çünkü zaten basit bir şey. Acemi olduğum halde tekte geçtim yani. Yani olay şu, yukarı çıktığınızda ta, ta, ters tavana doğru gideceksiniz, aynı rampalarda olduğu gibi. E normalde de aşağı indiğinizde normal süreceksiniz. Tamam arkadaşlar, o zaman bu videoda bakalım. Bugün bu arabamızı fullleyip bütün arabamızı, bütün arabalarımızı fulllemiş olduk. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Şimdi kendinize bakın. Bay bay.